Merhabalar. on altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şekildeki televizyon ekranının dikdörtgen biçimindeki seyredilebilir alan sarı renkte gösterilmiş. Sonrasında bu televizyon ekran ayarı yirmi beşe on altı yapılmış arkadaşlar. Diyor ki sadece üstünde ve altında şekildeki gibi siyah şeritler oluşmuş. Son durumda dikdörtgen biçiminde seyredilebilir alan başlangıçtaki duruma göre yüzde kaç küçülmüştür? Ben şöyle düşündüm arkadaşlar. En başta en boy oranı şuraya yazalım. En baştaki en boy oranı kaç vermiş arkadaşlar bunlar? Şöyle az daha kaydırırsam sanırım daha rahat edeceğim. En bölü boy beş bölü dört demişler. Ben de arkadaşlar beş ve dört ya bu. Kendi kafamdan enine elli, boyuna da kırk dedim. Tamamen sayı salladım arkadaşlar. elli ile kırkı çarptım. İlk durumdaki alanı iki bin birim kare. Sonra eni yine aynı kalmış arkadaşlar. Yani elli kalmış. Ee, ama boyu değişmiş. Boyu da ne olmuş? Sallıyorum x olmuş. elli bölü x. Bunun oranı da ikinci şekilde yirmi beş bölü on altı. İçler dışlar yaparsak arkadaşlar buradan yarısı olmuş. Yani x buradan otuz iki. Yani ikinci durumdaki boyu bu arkadaşımızın burası yine elli. Fakat burası otuz iki olmuş. elli ile otuz iki çarpalım. otuz iki beş bin altı yüz. İlk durumda iki bin, ikinci durumda bin altı yüz birim kare oldu. E arkadaşlar ne kadar fark var? dört yüz mü? Şöyle yapalım. iki binde dört yüz azaldıysa yüzde x. Buradan da arkadaşlar içler dışlar yaparsak ya da bu bunun beşte biri, bu da beşte biri olacak. X eşittir yüzde yirmi diyebiliriz arkadaşlar. elli ile kırk vermezsiniz de siz başka sayı verirsiniz. Benim aklıma ilk onlar geldi arkadaşlar. on yedinci soruda ne olmuş bakalım. Bir şeklimiz var. Sonrasında şeklin üstüne mi gidelim? Arkadaşlar ikinci şekilde şöyle yapabiliriz. Ee, şu mavi yer arkadaşlar tamamı y'ymiş ya. X'i çıkarırsam o zaman şurası y eksi x bölü ikidir. Çünkü ne diyor arkadaşlar? Birbirine eşit oluyor orası gördüğünüz gibi. Eşit uzunluktaki iki cetvel diyor. Üst üste gelecek şekilde yapıyor. Evet, y eksi x bölü iki oluyor. Sonra geri götürüp yazarsam şu mavi yer y eksi x bölü iki ise arkadaşlar o zaman cetvelin boyu ne olmuş oldu aslında? Y eksi x bölü iki artı x. Buradan da payda eşitlersem y eksi x bölü iki artı iki x bölü iki, bu da y artı x bölü iki olmuş olur arkadaşlar. Şekil iki gibi yapıştırıyor diyor. Aynen. Devam ediyorum. Güzel bir soru. Görüntü. Görüntüye ne oluyor?
Evet, biraz daha düzeldi. X, Y, Z üç basamaklı bir doğal sayıymış arkadaşlar. F X, Y şöyleymiş. X artı Y çarpı Z'ymiş. F X, Y beş ise yazalım. Tek tek yapacağım. X artı Y çarpı Z eşittir beş ise. En büyük yazabileceğiniz sayı beş yüz doksan diyor. X'i en büyük yaparım. X'i beş yaparım. Doğrudur. Y'yi de dokuz yaparım. Bunu da sıfır yaparım. beş kere dokuz çarpı sıfır beş yapar. Yani beş yüz doksan olur. Bu doğru. X, Y, Z on iki ise yani X artı Y çarpı Z on iki ise en küçük yapalım diyor. Önce X'e bir verdim. X'e bir verirsem Y çarpı Z on bir oluyor. bir on bir falan oluyor. on bir rakam olmadığı için iki vereceğim. iki verirsem arkadaşlar Y çarpı Z on kalıyor. onu da iki çarpı beş yaparım. En küçük yapmaya çalışıyorum ya. iki yüz yirmi beş. Bu da tamam. Gelelim üçüncüsüne. X, Y, Z diyor. Yazalım yine. X artı, burası gözükmüyormuş. X artı Y çarpı Z bir tam A bir tam kare, yani C kare gibi bir şey olsun diyor. Bunun alabileceği değer en büyük sekiz diyor. dokuz yapayım. dokuz artı. Sonu dokuza biten bir şeyin karesi var mı? Var. yedinin karesi var. kırk dokuz. O zaman bunlara da beş çarpı sekiz versem, bakın Y'ye dokuz, X'e dokuz, Y'ye beş, Z'ye sekiz versem yedinin karesi sağlıyor. A da buradan yedi çıkmış oluyor. Tam kare, işte pardon, A kırk dokuz çıkıyor, yani tam kare olmuş oluyor. X dokuz oldu. En büyük değer sekiz diyor. Bu yanlış arkadaşlar. bir ve iki. Evet. Klasik bir problem sorusu arkadaşlar. Okuyalım. Aşağıdaki tabloda Seyit'in aldığı A aracı ile Turan'ın aldığı B aracın satış fiyatları yüz kilometre ortalamada yaktıkları. Bir yirmi bin, bir yirmi dört bin almış. Bir ortalama yüz kilometrede dört lira, dört litre, diğeri üç nokta altı litre yakıyor. Aynı tarihte almışlar. bir litre yakıt dört lira. Seyit ve Turan bir ayda ortalama biner kilometre gidiyorsa Seyit ve Turan aldıkları araçlar ve tükettikleri yakıt için ödeyecekleri toplam miktar araçları aldıktan kaç ay sonra eşit olur? Arkadaşlar öncelikle şuraya dikkat. yüz kilometre için bunları vermiş ve bunlar biner kilometre gidiyor arkadaşlar. Bunu onunla çarpacağım. Yani ortalama bunun yakıt tüketimi kırk litre, B'nin de otuz altı. Ve bir litre yakıtta dört lira olduğu için dört ile çarpacağım. Yani kırk kere dört, A'nın e, harcadığı para yüz altmış, B'nin harcadığı para otuz altı kere dörtten yüz kırk dört. Bu aradaki farkı kapatmaya çalışıyorlar. Denklem olarak şöyle yazabiliriz. X ay olsun. yirmi, yirmi değil yirmi bin artı yüz altmış çarpı x eşittir yirmi dört bin çarpı yüz kırk dört çarpı x. Buradan işlem yaparsam dört bin eşittir on altı x, her tarafı on altıya bölersem x iki yüz elli. Bu şekilde yapabilirsiniz ya da daha kısa yol. Aradaki fark ne kadar? dört bin kardeşim. dört bini nasıl kapatacağım ben? yüz altmış ve yüz kırk dört ile kapatacağım. yüz altmıştan yüz kırk dörtü çıkardım. Demek ki ayda on altı on altı kapacağım, kapatacağım. dört bin liralık fark on altı on altı kapatıyorsam dört bini direkt on altıya bölerim. Yine iki yüz elliyi bulurum. Bu da bir taktiktir. Gelelim yirminci soruya. Evet, güzel bir soru. Bir kırtasiyede satılan kalemlerin satış fiyatları şöyle. Bu kırtasiyeden en az dört kalem alındığında alınan her bir kalem için yüzde otuz indirim yapılıyor. Bu kırtasiyeden en az yedi kalem alındığında altıdan sonraki her kalem için indirimli fiyat üzerinden bir daha yüzde yirmi beş indirim yapılıyor. on sekiz kalem alan bir müşteri kalemleri hiç indirim yapılmadan almış olsaydı altmış T L zararlı olacaktı. Yani altmış T L kar yapıyor böyle alınca. Bu kırtasiyedeki kalemin indirimsiz fiyatı. Kaleme kaç x diyelim? dört x desem yüzde otuzunu alacağım. kırk x mi diyelim? Kaleme kırk x diyorum gençler. Kalem kırk x. Tamam. yüzde otuz indirim yapalım. otuz bölü yüz. Şöyle gitti. on iki x indirim yapıyorum. Yani yirmi sekiz x geliyor. Kaç tanesi? En az yedi kalem alındığında altıdan sonraki. Yani altı tanesini altı tanesini yirmi sekiz x'ten alıyorum. Tamam. altıdan sonraki geriye kalan on sekiz kalem alacağım. Yani geriye kalan on iki tane kalemi daha da indirimli alacağım şimdi. yirmi sekiz x'in yüzde yirmi beşi. Şurada buluvereyim. yirmi sekiz x çarpı yirmi beş bölü yüz. Bu zaten bir bölü dörttür. yedi x indirim yapacaklar. yirmi sekiz x'e yedi x indirim yaparsam yirmi bir x. Tamam, soruyu kurguladık. İlk altı kalem yirmi sekiz x. on iki tanesi altıdan sonra yediden itibaren yirmi bir x olacak. Alalım. yirmi sekiz x çarpı altı, yirmi bir x çarpı on iki. Bu indirimli arkadaşlar fiyat. yirmi sekiz kere altı yüz yirmi, yüz altmış sekiz x artı on iki kere yirmi olsa iki yüz kırk, iki yüz elli iki x toplayınca da şöyle yüz altmış, dört yüz, dört yüz yirmi x. Hiç indirim yapılmasaydı bana fiyatı kırk x'ti. kırk x çarpı on sekizden yedi yüz yirmi x. İndirim ne kadar oldu bana göre? yedi yüz yirmi x'ten dört yüz yirmi x'i çıkardım. üç yüz x nereye denk geldi? altmış liraya. O zaman x bir bölü beş. Neyi soruyordum ben? Kalemin fiyatı. İndirimsiz fiyat kırk x'ti. kırk çarpı bir bölü beş hop sekiz liraymış. Tamam. Okuyalım bir ne diyor? Yaklaşalım biraz. Evine gelecek on iki misafir için mantı yapmak isteyen Serap Hanım internetten beş kişilik mantı yapımı için şu malzemeyi bulmuş. Malzeme listesini bulmuş. Evinde on iki kişilik mantı yapmaya yetecek kadar un, su, tuz ve soğan bulunan Serap Hanım buzdolabında iki yüz gram kıyma olduğunu görüyor. Ne kadar da kıyma alacak? Bu kaç kişilik? beş kişilik. Kıyma nerede? Aha burada.
Yarım kilogram kıyma kaç gramdır arkadaşlar? beş yüz. beş yüz gram beş kişilikse o zaman bir kişi yüz gram kıyma yiyecek bir kişi. on iki kişi gelecekse ve yüzde on iki çarparım. Yani bana bin iki yüz gram ne lazım? Kıyma. Bende ne kadar var? iki yüz. bin iki yüzden iki yüzü çıkarırım. Cevap bin gram. Tamamen oran orantı şeyden, e, kıymadan gittim arkadaşlar. Tamam. yirmi ikinci sorumuz şu şekilde arkadaşlar. üç tane küme vermişler. K L M kümeleri vermişler. Bunları sıralayacağız. Boyalı bölgede de üç tane eleman olacak. Öncelikle arkadaşlar kesişim kümelerine bakabiliriz. Hepsinde olan elemanları bulalım. K kesişim, L kesişim, M. Şöyle bir bakınca arkadaşlar A var, bir var, sanırım başka da yok. Yani A ile biri şuraya arkadaşlar koyacağız. Bu bir cepte. Sonrasında arkadaşlar ben şöyle birleri ve A'ları sileyim de tam göremiyorum çünkü. Buradan sonra arkadaşlar K kesişim L diyelim. K ile L'nin bir ve A dışındaki ortaklarına bakıyorum arkadaşlar. bir ve A'yı zaten şuraya oturttum. Şimdi iki, üç, B, C var. Diğerinde de sıfır, dört, beş, D var. Demek ki K ile L'nin kesişimi A ve bir dışında yok. O zaman arkadaşlar birbiriyle kesişmeyen var mı bakıyoruz. Öncelikle üçünün kesiştiği yer dışında bir numara hem iki ile hem de üç ile kesişiyor. Demek ki bizim K ve L kümelerimiz arkadaşlar iki ve üç olmak zorunda. O zaman burası kesin M. Mantıken bu. M'yi de arkadaşlar şimdi kesiştirerek devam edebiliriz. Ancak şu boyalı bölgeye üç tane kalacak diyor. K ile M'nin kesişimlerine bakayım ben bir. Şuraya da yazayım. K kesişim M arkadaşlar. Ne çıkıyor? K'de olan M'de olan. iki, üç var. Başka bir şey var mı? iki var, üç var. iki var, üç var. Başka da bir şey yok. K ile M arkadaşlar iki, üç olursa mesela e, o zaman otomatikman burası L, burası K olmak zorunda kaldı arkadaşlar. Çünkü bakın L'nin tek başına, yani sadece L'de olan üç eleman olması lazım. Onlar da kimler oluyor? Ortak harf var mı bakayım başka? D ile M oluyor. M ile L'nin kesimi. Şuraya D yazdığımı düşünün. Geri kalan arkadaşlar sıfır, dört ve beşi bu tarafa yazıyorum. Böylelikle bu kümenin K, bu küm, pardon, bu, bu kümenin L, bu kümenin M, bu kümenin de K olduğunu bulmuş oldum arkadaşlar. Elemanları yerleştirirseniz de yine aynı şeyler çıkacaktır. Yani ne bulmuş oldum? bir numarayı M bulmuş oldum. iki numarayı L, üç numarayı K. B şıkkı oldu. Tamamdır. Evet. Şöyle bir bakalım ne diyor. A ve B araçları çeşitli uzunluklarda toprak, çim ve kum pistlerde yarışacaklar herhalde arkadaşlar. Mesafeler verilmiş. Dakikalık yok, saniyelik hızlar verilmiş arkadaşlar. Dikkat.
altmış metre toprakta saniyede yirmi ile giderseniz üç saniye sürer. yüz yirmi metre çimde yirmi dört ile giderseniz beş saniye sürer. iki yüz kırk metre kumda on beş ile giderseniz on altı saniye sürer ve toplamda on altı, beş, yirmi bir, yirmi dört saniye sürer. A aracı için aynısını B için yapıyorum. altmış on ikiye böldüm beş, yüz yirmi yirmiye böldüm altı, iki yüz kırk yirmiye böldüm on iki, toplarsam yirmi üç saniye. A yirmi dört, B yirmi üç saniye sürdüğüne göre A aracı B aracından bir saniye sonra yarışı bitirir. Bir tarama sınavında Ayşe, Seyit, Yaren ve Davut isimli dört aracından üçünün puanı aynı. Ayşe ve Seyit'in puanları toplamı Davut ve Yaren'den fazla. Yazalım. A artı S büyüktür Davut artı Yaren, bu cepte, bir de A artı Y S artı D. Şimdi Y ile S zaten iki tarafta da var. Onlarla işimiz yok. Dikkat. Arkadaşlar bu durumda ya Ayşe en büyüktür. Ayşe en büyüktür. Diğerleri birbirine eşittir. Ya da arkadaşlar e, dengesizliği bozan hangisi? Pardon, dengesizlik diyorum pardon. Buradaki arkadaşlar ne olabilir? Davut sağ tarafta. Belki de diğerleri birbirine eşit. Davut bunlardan küçüktür. Bu durumda sağlanır arkadaşlar. Tamam. Gördüğünüz gibi eğer Ayşe ile Seyit aynı puan almıştır diyor. Her zaman doğrudur sorusu. Ayşe'nin Seyit'ten daha büyük olma ihtimali var birinci durumda. İkinci durumda eşit ama kesinlik yok. Seyit de Yaren ne olursa olsun aynı puan almıştır. Ayşe'nin puanı Davut'tan her zaman büyüktür. Eğer Ayşe en büyük, diğerleri eşitse Ayşe Davut'tan büyüktür. Eğer üçü eşit, Davut hepsinden küçükse yine Ayşe'ninki Davut'tan büyüktür. Yani iki ve üç olur arkadaşlar. Güzel bir soruymuş, beğendim. Böyle beğendim derim arada ben. Evet. Bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralanınca ortancanın tanımını yapmış arkadaşlar. Ortanca tanımı e, tekse tam ortadaki, çiftse ortadaki ikisini toplayıp ikiye bölüyoruz. Aritmetik ortalamasını alıyoruz yani. Şimdi ben şu dereceyi bulacağım önce. on, yirmi, otuz, yüz, iki yüz yirmi, bunlar yüz kırk kaldı. Bunlar insan mı? Bunları ben şöyle yapsam arkadaşlar. A grubu sıfır açacağım ya. A grubu yedi kişi olsun. Tamam. B grubu on iki olsun. C grubu on dört olsun. D grubu bir. E grubu da iki. Hepsini şey yaptım arkadaşlar. E, sıfır attım hepsinden. üç yüz altmış derecede. O zaman otuz altı mı yapıyor bunlar? Toplayalım bir. İşlem hatası olmasın. yedi, on dokuz, yirmi, otuz altı. otuz altı kişilik bir sırada tam ortası nereye denk gelir? Arkadaşlar on sekizinci ve on dokuzuncu kişiye denk gelir. Yani ben on sekiz ve on dokuzun aritmetik ortalamasını bulacağım. E şimdi baştan başlıyor. A'ların hepsi bir. Yazalım. bir, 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 bir. Kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, yedi tane. Tek tek yazmayacağım da göstereyim diye. İkiler on iki tane. Burası da on iki tane. Böyle üç, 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 dört, dört, dört gidiyor ama buraya işim yok. Zaten baştan on sekizinci yedisi burada. on iki de burada. on dokuzuncu arkadaş iki. on sekizinci arkadaş da iki. Bunların aritmetik ortalaması iki artı iki dört bölü ikiden iki çıkmış oldu.
Soru atlamadım değil mi? yirmi altıncı sorudayım. Aynı uzunluktaki kibrit çöpleri kullanılarak bire iki birim karelik bir şekil yedi kibrit çöpüyle. bire dört birim karelik bir şekil ise on üç kibrit çöpüyle. bire otuzluğu soruyor. Arkadaşlar bir tane kare yapmak için bakın sayalım. bir, iki, üç, dört. Şuraya da yazayım hatta. Birincisinde dört. İkincisinde yedi. Üçüncüsünde on. Dördüncüsünde on üç. E bana otuzu soruyor. Şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar kural olarak üç n artı bir verirseniz bakın. bir verdiniz dört. iki verdiniz yedi. on verdi, pardon üç verdiniz on, dört verdiniz on üç. Hepsi sağlıyor. otuzu soruyor. üç çarpı otuz artı birden doksan bir. Yok ben böyle yapmayacağım şöyle yapacağım diyen de olabilir. A bir dört, D'sine de üç der. Aritmetik diziden de çözer ama T Y T sınavı olduğu için ben öyle çözmek istemedim. Gelelim bu denemedeki benim gördüğüm en güzel soruya. Evet arkadaşlar. Bazen birazcık hızlı konuşuyorum yetişsin diye. O yüzden kusura bakmayın. Eğer çok hızlı konuştuğumu düşünüyorsanız yorumlarda lütfen belirtin. Gerçi çarpı ikide izliyorsunuz çoğunuz. O yüzden çok da problem olacağını düşünmüyorum. Şimdi soruyu okuyalım birlikte. Öncelikle ne diyor arkadaşlar? Özge'nin matematik ve Türkçe sınavlarından aldığı notlar sınıf ortalamasının farkını gösteriyor. Eğer Özge'nin matematik sınavından aldığı not ortalamaya katılmazsa sınıfın not ortalaması biraz azalıyor. Sınıfa sonradan katılan bir kişinin sınıfın Türkçe not ortalamasını o iki arttırması için sınav notunun Özge'den ne kadar fazla olması gerekir? Çok güzel bir soru. Şöyle arkadaşlar yerim dar olduğu için şurada şöyle ben bunu yapacağım. Bir saniye. Tamamdır. Kağıdımızı koyduk. Şimdi öğrenci sayısını bilmediğim için öğrenci, bunlar x kişi olsun. Sınıftaki öğrenciler. Matematik net ortalaması da ortalaması da M olsun. O zaman Özge sınıfı on puan geçtiği için Özge'nin puanı da M artı on. Şimdi olanlara bakalım. Şu an arkadaşlar sınıfın not ortalaması nedir? X tane öğrenci varsa ortalama M ise bunların toplamı X çarpı B'dir. Doğru mu? Özge'yi çıkaracağız. O zaman bu puanlar toplamından Özge'nin puanını çıkardım. Eşittir. Şimdi yeni ortalama ne olacak? bir düşecek. E, öğrenci sayısı Özge gittiği için geriye kaç kişi kaldı? X eksi bir. E, not ortalaması da ne olacaktı? Bir tane düşecek. M olan şey bir tane düşerse M eksi bir olur. Buradan X'i bulabilmem lazım. Hadi bakalım. X çarpı M eksi M eksi on. Dağıtıyorum. X M eksi X eksi M artı bir. X M'ler gitti. Eksi M'ler gitti. X bu tarafa bu tarafa gelse X on bir. Yani bunlar aslında on bir kişilikmiş Özge ile birlikte. Şimdi Türkçe için yapacağız. Ay yoruldum. Şöyle oturayım gençler. Şimdi Türkçe için yapacağız. Sınıfı tekrar yazayım. Öğrenci sayısı on bir. Ortalamaları bu sefer Türkçenin ortalaması K olsun. Bizim Özge'nin ortalaması ne? Özge'nin ortalaması da bakayım Türkçe'de beş eksik. Yani K eksi beş. Bunu da cebe attık. Şimdi ne olsun istiyorlar? Şu an bunların notlarının toplamı nedir arkadaşlar? on bir K.
on bir K. Dışarıdan bir çocuk daha gelecek. Yani X puanlı bir çocuk daha gelsin. O zaman notlar toplamı on bir K artı X olur. Ve yeni ortalama şuna eşit olacak. Öğrenci sayısı bir artacağı için on iki. Ortalamayı da iki puan arttırsın. K olan ortalamayı K artı iki yapsın. Buradan X'i bulursak iş biter. Buradan dağıtırsam on bir K artı X eşittir on iki K artı yirmi dört. Hop, X'i yalnız bıraktım. K artı yirmi dört. Yeni gelen arkadaş K artı yirmi dört olmalı ki sınıf ortalamasını iki arttırsın. Ne kadar fazla? K artı yirmi dörtten K eksi beş çıkarırsam yazmaya gerek bile yok. K'lar gider, yirmi dörtten beş çıktı. Eksi eksi beş oldu yani. yirmi dokuz arkadaşlar. Ha tabi bunu şöyle kısa yoldan çözen, kendine güvenen arkadaşlar olmuş olabilir. Ya eğer on fazlalık aritmetik ortalamayı bir azaltıyorsa gittiğinde demek ki on artı bir kişi vardır, on bir kişi diyebilirler. Ve e, aritmetik ortalamayı iki arttırmak için on iki kişinin iki artması için artı yirmi dört gelmesi lazım hocam. K artı yirmi dört diye düşünenler olabilir. Çok şahane bir çözümdür. Ancak ben uzun uzun denklemlerden anlatmayı tercih ettim. Çünkü işimiz sizlere yöntem öğretebilmek, yardımcı olabilmek. Evet, bu kamu spotundan sonra hocanız yirmi sekizinci soruya geçiyor. Ne diyor bakalım. Esra defterine alanı elli iki santimetre kare olan bir dikdörtgen çizdikten sonra arkadaşı Meryem'e önce aklımdan bir sayı tuttum. Birimi santimetre olan cetvel üzerinde bu sayının iki fazlasını işaretleyip dikdörtgenin uzun kenarını şöyle x artı iki yapıverdim hemen. Kısa kenara ne demiş? X eksi yedi demiş. Bunun alanı da elli iki. E bulduk şu an arkadaşlar. Çarpanın dikdörtgen değil mi? Benimki komik oldu ama dikdörtgen bu. X artı iki çarpı x eksi yedi eşittir elli iki. Ne yapıyor? on bir cevap. on bir. Yok, onu sormuyor onlar. Denklem bulun diyor. Ben direkt çözdüm ya. X kare artı iki x eksi yedi x eksi on dört eşittir elli iki. Herkes toparla. X kare eksi beş x eksi altmış altı eşittir sıfır. Tamam, bulduk. Adana'ymış. Ben direkt denklemi çözmeye çalıştım. Evet, yirmi dokuzuncu soru. Ne diyor bakalım. bir, üç, beş, yedi rakamlarının her biri aşağıdaki bir satır ve bir sütundan oluşan şekilde her kutuya birer tane girecek şekilde yerleştirilecektir. Buna göre satırda bulunan sayıların toplamı sütunda bulunan sayıların toplamı eşit olacak şekilde verilen rakamlar kaç farklı şekilde yazılır. Bir kere burada önemli olan orta nokta. Size şöyle bir şey e, anlatmak istiyorum. Bunların hepsinin toplamı bir, üç, beş, yedinin toplamı yirmi beş. Şimdi diyelim ki siz ortaya biri koydunuz. O zaman geriye kalan arkadaşlara toplam yirmi dokuz yapmak kaldı. Peki biri attıktan sonra yirmi dokuz nasıl yapabilirsiniz? üç, bir, dokuz verirseniz tamamdır on iki. Bunlara da beşe yedi verirsiniz. Peki bunu kaç farklı şekilde yaparsınız? Şimdi dikkat.
Buraya üç, buraya dokuz koydunuz. Tamamdır. Şu ikisi yer değiştirebilirim arkadaşlar. beşe yedi idi, yediye beş yaptım. üçün şuraya A diyelim. A karesinin içinde üç varken iki ihtimal var. Doğru mudur? Şimdi dokuz ile üçün yerini değiştirirsem bu sefer A karesinin içinde dokuz olan iki tane de oradan geliyor. iki artı iki bilerek yazıyorum. Şimdi peki A karesinin yerine üç değil de beş yazsam. Yine beş, bir, yedi yapsam. Yine iki tane gelmez mi? Ve aynı mantıkla buraya yedi koysam yine iki tane gelir. Yani ortası bir iken sekiz ihtimal vardır. Tamam. Peki bir kez daha çiziyorum. Şöyle bir şey anlatacağım burada. Bence ortaya üç koyamayız. üç neden koyamayız? üç koyarsam yirmi beşten üç çıktı yirmi iki. dörde bölünen bir sayı değil. Yani üç olmaz. Peki beş olur mu? Evet olur. beş olursa da geriye kalan yirmi olur. O zaman bire dokuz ve üçe yedi şeklinde koyabilirsiniz. Bu bir, üç, dokuz, yedi de kendi arasında yine sekiz farklı şekilde döner. Bir tane daha çizelim haydi. Bu da arkadaşlar yedi olamaz çünkü yedi çıkarırsam on sekiz. on sekiz yine dörde bölünebilen bir sayı değil. dörde bölünmesi lazım. dokuz olursa yine kendi kafanıza göre ayarlarsınız. bir, yedi, üç, beş. Bu da yine sekiz ihtimal olur. sekiz, on altı, yirmi dört ihtimal olur. Bir tanesini isterseniz kendiniz yazın. Diğerlerini tek tek yazmanıza gerek yok değerli arkadaşlarım. Ve bu videonun son sorusu. Bir kurye on altıncı ve on yedinci sokakta bulunan şekildeki çatıları gösteren on iki eve toplamda dört tane paket teslim edecek. Dağıttığı paketlerden ikisini on altıncı sokağa, ikisini on yedinci sokağa verecekse on altıncı sokağa şöyle bir baktım kuş bakışı. altı tane ev var. Yani bütün ihtimal altının ikilisi çarpı altının ikilisi. Çünkü altı tane evden ikisini seçiyoruz. Bizden istenen şey ikisini de maviye verin diyor. Maviye verdim. Geriye on altı sokakta bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı. Yani beşin birlisi ya da direkt beş de yazabilirsiniz. Maviye verirsem bir, iki, üç, dört, beş kalır. on yedinci sokak için buradan beş çarpı beş altının ikilisi nedir genç arkadaşlarım? on beştir. Sadeleşmeler var. bire üç, bire üç. üç kere üç, bir bölü dokuz elde ettik. Böylelikle geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.